Bugünkü bölümümüzde Yasemin Uygun var. Yasemin Uygun, MAN Türkiye AŞ'de KVKK koordinatörü olarak görev yapıyor. Bugün Kişisel Verilerin Korunması Kanunu Günü olarak kutlanıyor. Biz de sizinle birlikte çalışanlarımızı ve herkesi bilgilendirmek için bir podcast yapmak istedik. Bizim davetimizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Dilerseniz ilk sorumuzla başlayalım. KVKK nedir ve neden önemlidir?
KVKK'nın açılımı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu şeklindedir. Resmi gazetede 7 Nisan 2016 tarihinde yayınlanarak yürürlüğe giren kanunun amacı nedir diye baktığımızda aslında tamamen bizi korumaya yönelik bir kanun olduğunu görüyoruz. Yani bizim özel hayatımızın gizliliğine kadar kişilerin temel hak ve özgürlüklerini korumak için kişisel verileri koruma altına almak amacı kanunun. Aynı zamanda bu kanunu işletebilmek, süreçleri sürdürebilmek için KVKK kurumu hayatımıza girdi. Bu tarihten sonra denetimler başlayarak kişisel verilerin korunması konusunda da ciddi adımlar atmaya başladık ülkece. Sadece kurum değil, bizler tüzel kişilik, şirketin görevlendirdiği gerçek kişiler olarak da bu konuda adımlar attık. KVKK kanunuyla kişisel verilerin sınırsız biçimde ve gelişigüzel toplanması, yetkisiz kişilerin erişimine açılması, ifşası veya amaç dışı ya da kötüye kullanımı sonucu haklarımızın ihlal edilmesinin önüne geçmek amacımız. Bu sebeple de tabii ki yaptırımların olması gerekiyor. Önemli adımlar atmamız, önlemler almamız gerekiyor. Kanun da bize bunu tarifliyor.
Peki dünya bizden önceden bunu yapmış mıydı yoksa hani dünya ile beraber mi biz de bu KVKK'ya girdik? Biraz geç mi?
Beraber değil ama adım adım biz de takipteyiz. Avrupa Birliği bu konuda çok başarılı. GDPR adı altında açılımı General Data Protection Regulation, Avrupa Birliği'nin Veri Koruma Kanunu. Çok başarılı ve bütün dünyasında GDPR'ı örnek alıyor, Amerika dahil. Biz de GDPR'ı örnek alıyoruz. Şimdilik sadece kişisel verilerin korunması üzerinde çalışıyoruz. Türkiye olarak kanunumuz bu yönde. Ama kurum GDPR üzerinde de adımlar atıyor. Bunu da biliyoruz. Yakında herhalde bu konuda da yine bize bildirimler gelecektir. Biz şirket olarak ama Avrupa Birliği ülkeleriyle çalıştığımız için, Avrupa Birliği ülkesi vatandaşı çalıştırdığımız için zaten GDPR konusunda önlem almak zorundayız. GDPR'dan sorumluyuz. Bizim bu yönde çalışmalarımız çok daha öncesine dayanıyor. Yani KVKK öncesine de dayanıyor. Tabii grup şirketi olmamızın avantajı bu.
Burada çok fazla kişisel veriden bahsettik. Peki bu kişisel veriler nedir ve KVKK'ya göre bunlar nasıl tanımlanır?
Ya en özet açıklamasıyla tanımına baktığımızda kanun bize kişisel veriyi şöyle tanımlıyor. Diyor ki kimliği belirli veya belirlenebilir gerçek kişiye ilişkin her türlü bilgi kişisel veridir diyor. Yani ben bir veriyle gerçek kişiyi bulabiliyorsam bu kişisel veridir. Şimdi her türlü bilgi tabiri de biraz geniş bir kavram. Bunu irdelersek kanun içinde geçen kişisel veriler, tanımladığı kişisel veriler neler diye bakarsak kişinin adı, soyadı, doğum tarihi, doğum yeri gibi bireyin sadece hani kimliğini ortaya koyan bilgiler değil, bunun yanında telefon numarası, motorlu taşıt plakası, sosyal güvenlik numarası, pasaport, işte TC numarası gibi ID numaraları, özgeçmiş, fotoğraf, görüntü, ses kayıtları, parmak izleri, e-posta adresleri, kişinin hobileri, tercihleri, etkileşimde bulunduğu kişiler, grup üyelikleri, aile bilgileri, sağlık bilgileri gibi kişiyi doğrudan veya dolaylı olarak belirlenebilir kılan tüm veriler kişisel veri olarak kabul edilmekte kanunda. Yani bizim anlayacağımız bu kişisel verileri eğer işlemek istiyorsak muhakkak bu kişinin rızası olmalı ya da kanunun bize tanımladığı bir istisna olmalı. Tabii burada önemli olan verinin kişiyle ilişkilendiriliyor olması ya da onu tanımlayabilmesi baktığımızda. Örneğin takma isimler tek başına veya başka kaynaklarla birleştirildiğinde kişiyi tanımlamayı sağlayabilecek nitelikte ise o zaman yine kişisel veri kavramı da kabul ediliyor. Ayrıca yine gerçek kişiyle ilişkili müşteri şikayet raporları, çalışan performans değerlendirme raporları, mülakat değerlendirme raporları gibi raporlar, kullanıcı işlem kayıtları gibi kayıtlar, bordro, fatura, biraz önce dediğim gibi özgeçmiş, banka dekontları, kredi kartı ekstreleri, nüfus cüzdanı fotokopileri gibi belgeler, mektup, davet yazıları gibi yazılar, kayıtlar kişisel veri olarak addedilir. İş hayatında da çokça karşımıza çıktığı için bizlerin özellikle buralarda çok dikkatli olması gerekiyor. İş görüşmeleri yapıyoruz mesela. Buralarda bize gelen özgeçmişleri çok hassas bir şekilde bizim işlememiz ve işimiz bittikten sonra da muhakkak imha etmemiz gerekmekte. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de kişisel veriler, tamam bunlar evet. Kanun bir de özel nitelikli hassas kişisel veri diye bir tabir kullanıyor. Yani ya hassas veri diyor ya özel nitelikli kişisel veri diyor ki burada bunun tanımına baktığımızda bu veriler bir kişiyi benim mağdur etmeme sebep olabilecek tarzda veriler. Ayrıştırabiliyorsam, yani ayrımcılık yapabiliyorsam, eleştiriye maruz bırakabiliyorsam, bu kişinin mağdur olmasına sebep veriyorsam ki bunlar hangi veriler olabilir? Kişinin ırkı, etnik kökeni, siyasi düşüncesi, dini, mezhebi, felsefi inancı veya diğer inanç bilgileri, işte kılık kıyafeti, dernek, vakıf, sendika üyeliği, sağlık bilgisi, ceza mahkumiyeti, güvenlik tedbiriyle ilgili veriler, biyometrik ve genetik veriler gibi verileri aldığımızda bir kenara muhakkak ayrı bir şekilde koymalıyız. Çünkü burada kanun çok daha hassas olmamız gerektiğini söylüyor. Bizim bu verileri işleyebilmemiz için muhakkak kanunen bir tanımlanmış ayrıcalığımız olması gerekiyor ya da bu kişinin rızası olması gerekiyor. Benim şahsi önerim hiçbir şekilde mecbur olmadığımız sürece bu verileri işlemeyelim. Muhakkak geldiğinde bir şekilde eğer etrafımızdan işte bu CV aracılığıyla gelebilir, özgeçmiş aracılığıyla gelebilir, muhakkak imha edelim.
O zaman şunu cevaplayalım. KVKK hangi verilerin işlenmesine izin verir, hangilerini yasaklar?
Kanunda tamamen veya kısmen kapsam dışı olan haller hükme bağlanmıştır. Şimdi tam istisna halinde olan haller nelerdir dersek, bunlara baktığımızda kişisel verilerin kendisiyle veya aynı konutta yaşayan aile fertleriyle ilgili faaliyetler kapsamında işlenmesi kapsam dışındadır mesela. Örnek verelim buna. Doğum günü gibi özel günlerde aile içerisinde çekilen fotoğraflar bu kanun kapsamında değildir. Ancak bu fotoğrafları üçüncü kişilerle paylaşma veya alenileştirme durumuna geçersek işte o zaman durum değişiyor. Yine istisnadan söz edilemiyor burada da ama aile içinde çekilmiş fotoğraflar bu kanunda istisnadır tamamen. Kişisel verilerin resmi istatistik ile anonim hale getirilmek suretiyle araştırma, planlama, istatistik gibi amaçlarla işlenmesi de yine kapsam dışındadır. Buna da bir örnek vereyim. Bir kamuoyu araştırma kuruluşu tarafından yapılan ankette yer alan kişisel verilerin sonradan anonim hale getirilmesi bu kapsama girer mesela. İstisna halidir. Başka ne var? Kişisel verilerin sanat, tarih, edebiyat veya bilimsel amaçlarla ya da ifade özgürlüğü kapsamında işlenmesi tam istisna haline girer. Örneğin halk tarafından bilinen bir sanatçının işte edebi amaçlarla biyografisinin yazılması. Burada tam istisna hali söz konusu olur. Ya da kişisel verilerin milli savunmayı, milli güvenliği, kamu güvenliğini, kamu düzenini veya ekonomik güvenliği sağlamaya yönelik olarak kanunla görev yetki verilmiş kamu kurum ve kuruluşları tarafından yürütülen önleyici, koruyucu faaliyetler kapsamında işlenmesi de yine tam istisnaya girer. Başka ne var? Kişisel verilerin soruşturma, kovuşturma, yargılama veya infaz işlemlerine ilişkin olarak yargı makamları veya infaz mercileri tarafından işlenmesi durumu da yine bu kanun hükümlerinde uygulanmaz. Bir de kısmen kanun kapsamı dışında tutulan haller var ki bunlar neler diye baktığımızda kişisel veri işlemenin suç işlenmesinin önlenmesi veya suç soruşturması için gerekli olması mesela. Burada örnek olarak bir polisin bir suçla ilgili şüphelinin kişisel verilerinin işlemesini söyleyebiliriz. Burada bu kapsamda değerlendirilmez, polisin buna yetkisi var. Ya da ilgili kişinin kendisi tarafından alenileştirmiş olması kişisel veriyi kısmen istisna yaratır. Kısmen diyoruz burada çünkü tamamen bir istisna söz konusu değil. Bu kişi Neden alenileştirmiş bu veriyi, ona bakmamız gerekiyor. Burada hep ben bir sosyal medya sitesi vardır bilindik iş bulma adına. Orada profil yapan arkadaşların örneğini veririm. Yani orada profil yapıp işte özgeçmişini yüklemiş olan, telefon numarasını paylaşmış olan bir kişi buradaki verisini her anlamda alenileştirmiş demek değildir. Yani ben hatır sormak istiyorum veya başka bir sebeple arayamam oradan telefonunu alıp. Bu kişi ne amaçla oraya telefon numarasını paylaşmış? İş bulmak istiyor, iş arıyor. Eğer ben işçi arıyorsam o zaman o kişi de buna uygunsa onu arayabilirim orada. Yine kısmen kelimesinden bunu anlamamız lazım. Amaç önemli. Başka neyimiz var düşünelim. Kişisel veri işlemenin kanunun verdiği yetkiye dayanılarak yine görevli ve yetkili kamu kurum ve kuruluşlarıyla kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarınca denetleme veya düzenleme görevlerinin yürütülmesiyle disiplin soruşturma ve kovuşturması için gerekli olması. Yine bu acayip bir cümle gibi geliyor insana ama yani baktığımızda bir soruşturma için gerekliyse yine kısmen istisnalar söz konusu olabilir burada veri işlemede. Bir de kişisel veri işlemenin bütçe, vergi ve mali konulara ilişkin olarak devletin ekonomik ve mali çıkarlarının korunması için gerekli olması durumunda da yine kısmen kanun kapsamı dışında olduğu durum söz konusudur. Baktığımızda kanunda geçen kişisel verilerin muhakkak gerçek kişinin, ilgili kişinin açık rızası ile işlenebilmesi söz konusudur.
Peki biz bir kişiden mesela kendi şirketimiz için örnek veriyorum bunu. Kendi şirketimizde işte etkinlikler yapıyoruz ya da diğer, yani herhangi bir şey düşünelim.
Hı hı.
Ben işe başlarken bu kişiden aslında KVKK için bir imza alıyorum. Hani senin kişisel verilerini işleyebilirim diye.
Hı hı.
Bunu örneğin işte fotoğraf dediğim gibi.
Evet.
Bu fotoğrafı ben daha sonrasında işte sosyal medyada bir içerik hazırlayacağım, orada kullanacağım. Ben zaten bundan bir kere imza aldığım için bunu kullanabilir miyim? Yoksa her etkinlik özelinde benim kişiden tekrar rızamı almam gerekir?
Şimdi burada yine tek bir cevabımız yok. Şirket, yani iş hayatı söz konusu olduğunda uyguladığımız bazı istisna durumlar var. Etkinliklerimiz mesela bizim önceden bellidir. Sene boyunca yapacağımız etkinlikler. Bunu biz açık rıza formuna dönüştürürüz. Etkinlikleri tam olarak belirgin bir şekilde yazarız. Hangi etkinlikler için istiyoruz bu rızayı diye. Ve onunla ilgili zaten daha iş başlangıcında açık rızayı alırız ve hayata geçiririz. Bunun için sene içerisinde yapılan etkinliklerde rıza alma şartımız ortadan kalkar. Bununla beraber planda olmayan bir etkinlik söz konusu olmuşsa, yani önceden bizim senelik planımızda yoktu. Anneler Günü için mesela aldık rızamızı ama Kadınlar Günü için almadık diyelim. Böyle bir şey yok ama örnek olsun diye. Ve Kadınlar Günü için bir planımız var. O zaman işte ekstra bir açık rıza almamız lazım ve o açık rıza sadece Kadınlar Günü için geçerli. Eğer soru buysa cevap da tamamen bu olabilir. Bir açık rızayı ben genelleştiremem. Açık rızanın konusu kişinin neye rıza verdiği belirli olmalıdır.
Şimdi şöyle de soralım. KVKK'ya göre bu verilerin sorumlusu ve bu verileri işleyen kim o zaman?
Şimdi veri sorumlusu burada tüzel kişi MAN Türkiye Anonim Şirketi ama aynı zamanda da veri işleyen MAN Türkiye baktığımızda. Çünkü MAN Türkiye çalışanlarının verilerini topluyor. Neden? Toplamak zorunda olduğu durumlar var. Yasal zorunlulukları var ya da tedarikçilerin verilerini topluyor ve benzeri. Yani veri sorumlusu burada MAN Türkiye. Veri sorumlusu tanımına baktığımızda bize kanun ne diyor? Kişisel verilerin işleme amaçlarını ve araçlarını belirleyen, veri kayıt sisteminin kurulmasından ve yönetilmesinden sorumlu olan gerçek veya tüzel kişidir diyor. Burada MAN Türkiye bizim şirketimiz için veri sorumlusu. Veri işleyen ise tanımı ne? Veri sorumlusunun verdiği yetkiye dayanarak onun adına kişisel verileri işleyen veri sorumlusunun organizasyonu dışındaki gerçek veya tüzel kişiler olarak tanınıyor bize. Yani MAN Türkiye'nin yetkilendirdiği veri işleyenlerde mesela tedarikçilerimiz olabilir. Onlara zorunlu olarak verilerimizi aktarabiliyoruz. Tabii ki belli şartlar altında gizlilik sözleşmelerimizi yaparak, KVK protokollerimizi imzalayarak onlar da veri işleyenlerimiz statüsüne giriyor bu durumda.
Peki bu kişisel verileri biz işlemeye başladık. Peki buradaki veri güvenliği hani neden önemli ve bu biz veri güvenliğini nasıl sağlamalıyız?
Bu çok çok önemli bir konu. Yani veri güvenliği. Baktığımızda kurumların vermiş oldukları hizmetin sürdürülebilmesi için kişisel verilerin toplanması kaçınılmaz. Kişisel veriyi toplamak zorundayız. Hani bunun önüne geçemiyoruz. Ama bu topladığımız kişisel verileri de korumak zorundayız. Güvenlik önlemlerini almak zorundayız. Çünkü gelişi güzel toplanıyor, bazen nerede olduğu bilinmiyor. Bunların önüne geçilmesi gerekiyor. Yetkisiz kişilerin erişimine açılmaması, kötüye kullanımın engellenmesi gerekiyor. Buralarda tabii ki teknolojik önlemler çok ön plana çıkıyor. Ne yapıyoruz? KVKK kanununda açık olarak kişisel veri içeren bilgi teknoloji sistemlerinin internet üzerinden gelen izinsiz erişim tehditlerine karşı korunmasında alınabilecek öncelikli tedbirler zaten anlatılıyor.
Bu tedbirler neler olabilir? İşte firewall, ağ geçidi kullanımı, loglama altyapısının kullanılması, antivirüs yazılımları kullanmak gibi, işte yazılım güncellemeleri ve benzeri şekilde teknik önlemler var. Burada bizim IT departmanımız zaten oldukça başarılı. Her türlü önlemimiz mevcut. Ayrıca kişisel veri içeren sistemlere erişimin de sınırlı olması ama gerekiyor. Sadece aldığımız teknik önlemler değil, kişilerin de bu bilinçte olarak çalışırken muhakkak şifrelerle çalışmaları, ekran kilitleriyle parolalar oluşturarak, kolay çözülmeyecek parolalar, şifreler oluşturarak kendi güvenlik önlemlerini muhakkak almaları gerekiyor.
Burada KVKK'da veri sahiplerinin hakları neler peki?
Veri sahiplerinin hakları bir kere kişisel verisinin işlenip işlenmediğini öğrenme hakkı var en başta. Kişisel veri işlenmişse buna ilişkin bilgi talep etmek. Kişisel verilerin işlenme amacını ve bunların amacına uygun kullanılıp kullanılmadığını öğrenmek. Yurt içinde veya yurt dışında kişisel verilerin aktarıldığı üçüncü kişiler kimlerdir? Bunları sorgulayabilir. Kişisel verilerin eksik veya yanlış işlenmiş olması halinde bunların düzeltilmesini isteyebilir. Kişisel verilerin silinmesini veya yok edilmesini isteyebilir ama burada tabii ki kanunun da öngördüğü şimdi saklama şartları var, süreleri var. Bunların dahilinde değerlendirilerek ancak silme ve imha yapılabilir. Kişisel verilerin düzeltilmesi, silinmesi veya yok edilmesine ilişkin işlemlerin kişisel verilerin aktarıldığı üçüncü kişilere bildirilmesini isteyebilir. Çünkü tedarikçilere de şuralar diğer üçüncü kişilere de gidiyor demiştik ya bilgilerimiz. İşlenen bu verilerin sadece otomatik sistemler aracılığıyla analiz edilmesi suretiyle kişinin kendisi aleyhine bir sonucun ortaya çıkmasına itiraz etme hakkı var. Kişisel verilerin kanuna aykırı olarak işlenmesi sebebiyle zarara uğraması durumunda zararın giderilmesini talep etme hakkı var. Yani baktığımızda aslında tamamen gerçek kişiyi korumaya yönelik bir kanun.
Kişisel verilerin korunması kanununa göre kişisel verilerin yurt dışına transfer edilmesi nasıl sağlanıyor o zaman?
Şöyle, orada da belli başlı şartlar var yerine getirilmesi gereken. Çünkü günümüzde bunun önüne geçmek zaten mümkün değil. Yani hele ki global bir şirkette çalışıyorsak, mesela kendi şirketimizden yola çıkalım. Biz bir grup şirketiyiz. Grup şirketi olmanın getirdiği avantajlardan faydalanıyoruz. Mesela ortak sistemler kullanıyoruz. SAP gibi. Şimdi SAP'ye baktığımda SAP'nin bulutu nerede? Almanya'da. Ben SAP'ye burada giriş yaptığım zaman çalışan verilerini ne oluyor? Veri SAP'nin bulutunda, yani Almanya'da depolanıyor.
Ama bu demek değil ki Almanya'dan birileri kalkıp da benim verilerimi açıp bakıyor. Ama bu işlem yurt dışına veri transferi olarak addediliyor. Yani ben bu durumda çalışandan rıza almak zorunda kalıyorum. Şimdi veri aktarmanın kurallarının başında ya kişinin açık rızası alınacak ya bu ülke güvenli ülkeler listesinde yer alacak ya da güvenli ülkeler listesinde yer almıyorsa üçüncü bir alternatif olarak iki veri sorumlusu arasında gerekli sözleşmeler imzalanacak, taahhütnameler daha doğrusu ve kuruma sunulacak. Böyle alternatifler var. Biz açık rıza alarak bu güvenli sahayı yaratıyoruz. Çalışanlarımızdan zaten daha işe başlangıç esnasında açık rızamızı alıyoruz. Ben de bu açık rızaları ıslak imza olduğu için işe giriş esnasında alınan rızalar, onu elektronik ortama taşıyabilmek adına denetimlerde daha rahat ederiz diye periyodik olarak Hapman.tr üzerinden online olarak açık rıza formlarını gönderiyorum ki rızalarımızı elektronik ortamda da belgeleyebilelim diye.
Yani KVKK'nın hepimiz için getirdiği bazı zorluklar var. Peki bu zorluklarla bizim hani başa çıkmak için, bunları daha kolaylaştırmak için bize bir öneriniz var mıdır?
Ah, aslında bu benim gönül yaram. <laughs> Şöyle ki KVKK ile başlayan tabii ki hayatımızda çok büyük değişiklikler yapmamız gerekti. Çalışma sistemlerimizde, günlük belki rutinlerimizde bunları talep eden <laughs> insan konumunda olarak tabii ki çok çalışanlarımızın zorluklarını görüyorum, onlardan dinliyorum. Kolay değil başlangıç aşaması. Evet, çok değişiklikler gerekebiliyor, fazla protokoller işin içine girebiliyor gibi gibi. Ama şöyle görmek lazım. Aslında kanunun amacını tam olarak anlarsak, bunun bizim iyiliğimiz için olduğunu, gerekliliğini kabullenirsek, başlangıçta birazcık evet fazlaca gayret gösterdikten sonrası aslında çok rahat. Ondan sonrası hem daha güvenli bir çalışma ortamı yaratıyor, hem de sadece kontrole kalıyor işimiz. Ama her değişim tabii ki başlangıçta biraz zorlu oluyor. Daha fazla emek, daha fazla zaman gerektirebiliyor. Biz de bunu KVK'yı ilk uygulamaya geçirdiğimizde yaşadık. Şimdi o kısımları aştık. Artık bundan sonrası sadece kontrol etmek, yine güvenlik önlemlerimizi devamlılığını sağlamak. Onun dışında çok fazla da zaten bir zahmeti yok.
Peki, şimdi en kritik soruya geliyorum <laughs> hazırsanız. Ben sizinle birlikte bu podcast'i gerçekleştirdim.
Evet.
Siz zaten buraya ikna olarak geldiniz.
Evet.
Şimdi ben sizden bunun için rıza almam gerekiyor mu imzalı olarak?
<laughs> Rızam var. Evet. <laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Gerekiyor. Ama şu anki beyanım da sizin için yeterli. Yani bu ispat edilebilir durumda olduğu için yeterli. Kanun açık rızayı tariflemiyor. Yani şeklinin nasıl olması gerektiğini, işte ıslak imzalı olacak, şu bu olacak diye bir tarif yok. Bununla beraber ispat edilebilir olması gerekiyor. Biz şirkette tabii ki ıslak imzayı tercih ediyoruz. Denetimlerde daha rahat kanıtlayabiliriz diye. Ama şu an benim bu beyanım da sizin için zaten yeterli.
Şimdi size şunu da sormak istiyorum. Ben hem mailde hem de Teams'te günlük konuşmalar gerçekleştiriyorum ve mailimi daha çok resmi yazışmalar için kullanıyorum. Teams'te daha hızlı, pratik cevapları alabilmem için aslında bir WhatsApp gibi. Siz benim mailime bakabilirsiniz, bunu biliyorum resmi yazışma olduğu için. Ama aynı şekilde Teams'teki konuşmalarıma da bakabiliyor musunuz?
Evet. <laughs> Evet, neden? Çünkü Teams de bizim şirket uygulamamız. Baktığınızda şimdi ne diyoruz biz? Şirketin çalışanına, personeline sağladığı her türlü işte bilgisayar, e-mail adresi, cep telefonu benzeri araç gereçler iş amaçlıdır diyoruz. Bizler de bunu imzalıyoruz. Burada iş amaçlı olarak size verilmiş olan her şeye, ki Teams de buna dahil. Çünkü Teams de sizin iş bilgisayarınız üzerinde ve iş amaçlı size veriliyor, kullanımınıza açılıyor. Bu sebeple de gerekli görülmesi durumunda bunlara bakılabilir. Ama biz bunu bir sürece bağlıyoruz. Yine de bir kişisel veri ihlali yapmayalım. Hakkımız olsa bile diyoruz. MAN Türkiye A.Ş olarak hak sahibi olsa bile veri sorumlusu olarak yine de MAN Türkiye A.Ş diyor ki ben çalışanımın verisine saygı göstermeliyim, ihlal etmemeliyim. Nasıl yapalım? Gerekli görülmesi durumunda ne olabilir? Bu soruşturma sebepli olabilir. Ya da aramızdan ayrıldı diyelim bir arkadaşımız ve geride kalan diğer arkadaşlarımızın onun işlerini takip etmesi gerekiyor. Yazışmalara, belki tedarikçilerden gelen maillere ihtiyaç var. Bu durumda ne yapıyoruz? İhtiyaç olan kişi bize ve IT'ye bir mail atıyor, yönetici CC'li. Diyor ki bizim işte şu şu giden arkadaşımızın mailindeki işte şu konulu veya şu tedarikçiden gelen diye bir anahtar kelime veriyor bize. Maillere ihtiyacımız vardır diyor. IT'mizin desteğiyle biz bu mailleri Filtreliyoruz, kişiye arşivliyoruz, tutanağımızı yazıp imzalayıp kapatıyoruz. Çünkü yine de çalışanımız işte her ne kadar iş amaçlı olsa bile belki yöneticisiyle maaşıyla ilgili yazıştı, primiyle ilgili yazıştı, belki doktorumuzla yazıştı, belki bir sağlık raporunu gönderdi gibi durumlar söz konusu olabilir diye yine de bir hesabı tamamen diğer bir çalışanımıza tamamen açmayı çok da istemiyoruz. Mecbur kalmadığımız sürece de bunu yapmıyoruz. Bu arada hani WhatsApp uygulaması ile ilgili bir konunun altını özellikle çizmek isterim. WhatsApp uygulaması bizim bir şirket uygulamamız, onayladığımız bir uygulama değildir. WhatsApp'ın bulutunun nerede olduğunu bilemiyoruz. Verilerimiz nerede depolanıyor bilemiyoruz. Sorumluluğunu taşıyamıyoruz. Bu sebeple de özellikle teknik çizimler olsun, otobüslere, projelere dahil bilgiler olsun, bunların WhatsApp üzerinden paylaşılması şirketimizde yasaktır. Bunu da yine çalışanlarımıza eğitimlerde hatırlatıyoruz, bildiriyoruz. Ara ara da altını çizmek istiyoruz. WhatsApp illaki işte geç geliyorum, gelemiyorum, gidiyorum gibi kullanılabilir bu bilgi paylaşımı için. Ama şirket verisinin burada paylaşılmaması önemlidir.
Teşekkür ederiz bizimle birlikte olduğunuz için bugün.
Ben çok teşekkür ediyorum güzel sorular için.
Kişisel Verilerin Korunması Kanunu gününüz de bu vesileyle kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum hepimizin.
Çok sağ olun. O zaman burada bitiriyorum.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.